Merhaba arkadaşlar. Bugün size Minecraft oynayacağız. Hayatta kalma modu, evet. Hemen şuraya bir isim yazalım. Bu arada oyuncunun kralı sayfamızı YouTube'da beğenmeyi unutmayın. Bu videoyu YouTube'a atacağım. 40 aboneye özel bir video yapacağız. Ve videoda çekilişimiz de olacak. Bunu da abone olursanız çok sevinirim. İleriki zamanlarda Minecraft'ı başka birileriyle çekmeyi düşünüyorum. Arkadaşım, kardeşim gibi. Evet, zemin inşa ediliyor. Evet. Şu anda başladık. Biraz çok dondu herhalde. Bir dakika. Tamam, her neyse. İşte dediğim gibi başlıyoruz. Evet, bu ilk olduğu için hemen odun bulacağız biliyorsunuz tabii ki. Bir dakika. Tamam. Bir dakika. Evet. Tamamdır. Şu anda oynuyoruz. Tabii odun bulmamız lazım ilk başta hemen. Bakıyorum. Oo, o kadar şanslıyım ki, o kadar şanslıyım. Abi çok şanslıyım ya. Bayağı şanslıyım abi. Şu atlara bak. Oo. Şu an daha demin ata bindim ama. Ata binmiştim ben. Ne oldu? Aa, bindim. Aa, vallahi bindim. Aa, attı beni üstünden ya. O kadar şanslıyım ki. Belki burada köylülerin yanında kalabilirim, bilmiyorum. Yani aşırı çok şanslıyım ya. Yani hiçbir öğün de yetişmemiş. Çok fakirler bu köylüler ya. Adı üstünde köylü ya. Yok abi, hiçbir şey yok. Bir dakika, bunların demirci ocağı var mı? Demirci ocağı olmazsa kötü olur bizim için. Bir dakika. Yok gibi. Bir bakıyorum. Şimdi evet. Şu olmuş gibi ama ha, olmuş. Bir tane bir tanedir. Eşeğe bak. Lan eşek, eşeğ eşek. Lan kimsin? Evet. Şurada o köy yerin dibine gitmiş ya. Böyle bir köy var mı ya?
Bir dakika. Bir şey dikkatimi çekti. Abi bu nedir şimdi? Bu oyun hatası mı? Ne bu yani? Evet, oyun hatası herhalde. Evet. Bakalım şöyle bir. Nereye gitti bu? Nereye gitti bu? Atlar mı yedi? Nereye gitti bu? Lan nereye gitti bu? Oo, taylara binebiliyoruz. Oo. At bizden atıyor kendini ya. Babasına bineceğim neredeyse. E hani odunlar da gelmiyor ya. Hadi. Hadi ya. Yuh abi. Yuh diyorum, başka bir şey demiyorum. Haydi. Haydi.
Efendim canım. Tamam canım, tamam.
Evet, evet, devam ediyorum.
Çıktım.
Evet. Şimdi kusura bakmayın, canavar sorunumuz vardı bir de. Devam ediyoruz. Evet. Dediğim gibi bu köylüleri yağmalayabilirim. Evet. Şimdi bu köyleri yağmalayabilirim. Çok şekil duruyorlar çünkü. Evet. Ya uf. Abi hiçbirinde eşya yok ya. İnanmıyorum. Şunda var herhalde. Evet. Burası ne şimdi? Burayı vallahi burayı ben yapmadım. Burayı ben yapmadım, ondan eminim yani. Evet. Bir yer bulduk. İleriki <clears throat> bölümde yavaş yavaş evimize başlayacağız.
5 dakika kaldı. 30'uncu çıkacaksın zaten sen.
Evet.
İleri çıkacaksın ki.
Şimdi
Çıkacaksın. 30'uncu çıkacaksın.
evet. Bir dahaki bölümde evi başlayacağız. Ben video dışında odun toplarım. Sizi fazla sıkmak istemiyorum çünkü. Bu video kanalıma eklenecek. Oyuncunun kralı. Ben, like at, abone ol. Bu kadar yani. Dur şimdi kapatmayacağım yani. Bir iki dakika daha bir çekelim videomuzu. Şu girişlere gıcık kaptım şu anda. Nerede? Bunun girişi bile yok ya. Evin içine gömülmüş. Buraya girmiştik zaten. Yok, girdik. Şuraya girecektim.
Haydi. Şu ışıklar dur. Aa, çalışma masası. Çalışma masasını beleşe getirdim. <laughs> Niye yani? Çalışma masası beleş. Basamak beleş, çit beleş. Köyü tamamen yağmalayacağım yani. Bizim işler böyle yani, kusura bakmayın. Basamak. Köyü yağmalayalım. Adamlar işsiz. Şurası ne? Burası da tamamen uzak bir. Girmez olaydım, kaç ya. Tavuk gel lan buraya. Gel. Çimenin içinde göremiyorum. Allah belanı vermesin. Gel. Bir vurdum yumurta fırladı. Vay anasını be. Aa maden. Şuraya gitmeyi düşünüyorum yani. Hemen başarı kazandılar. Her neyse. Şurada. Aa. Şu atlara binmeyi istiyorum ya. Atlar çok güzel duruyor. Bu eşeğe acaba semer yapılıp biniyor mu? Bunu bilmek istiyorum. Hemen yorum atabilirsiniz tabii ki. Dediğim gibi belli bir aboneye ulaşınca bu benim atım olsun. Beyaz atlı prens olacak. Belirli bir aboneye ulaşınca çekiliş yapacağım. Şimdilik görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Like atın, yorum yapın, her şeyi yapın. İyi günler, iyi oyunlar. Görüşürüz.